Sanayi, ticaret, gençlik ve spor, turizm, ulaşım ve bunun gibileri. 2023'e kadar bu konularda neler yapmalıyız? Bu ana başlıkları milletvekillerimiz tarafından sunulmasını arzu ediyoruz. Birkaç milletvekilimizle konuştuk, uygun gördüler. Bayramdan sonraki cumartesi günleri eğer bir problem olmazsa her hafta bir milletvekilimiz teşrif edecekler partimize. Hem teşkilatla iç içe olacaklar. Konuşmalarının yarısı bu bana ya şunu önceden söyleyeyim. Arkadaşlar bu çalışma, hizmet içi eğitim çalışmalarımıza çok fazla önem vermemiz gerekiyor. Yani kadın kolları, gençlik kolları merkezde muhakkak neredeyse çok özel durumu olmayanların dışında hepsinin katılması gerekiyor. Özellikle yürütme kurulları, kadın kollarının ve gençlik kolları. Yani şurada 25 tane bayan arkadaşımız, 25 tane genç arkadaşımız da şu anda burada olması gerekiyor en az. Hani yönetimden ve efendime söyleyeyim yürütmeden. İlçelerdeki arkadaşlarımızın da aynı şekilde gerek başkanları, ilçe başkanlarımız, gerekse yürütmelerinin burada olmalarını isteyeceğiz. Çünkü bu bir şekilde yani dışarıdaki misafir AK Partilileri de alacağız ama bir şekilde bir teşkilat içi çalışma olacak, eğitim çalışması. Birçoğumuzun için AK Parti'de olduğumuzdan haberimizin olmadığını ben düşünüyorum. Yani misyonumuz nedir? Farkında olmadığımızı düşünüyorum. Bakın Başbakanımız 2071 hedefini gösterdi. Bırakın 2023. Yani Türkiye nereye gidiyor? Ne yapacağız? Hedefimiz neresi? Şu anda bölgesel lider olan bir ülke 2071'lerde küresel vizyonu, küresel liderlik misyonu olan bir ülke olacak. Biz bunun neresindeyiz? Ha, çocuklarımız belki görecek bunu. Ama bu yolda, yani bu çizgide bir nokta olabilirsek ne mutlu bize. Ve paket yayınlardan kaçımız takip ediyor? Veya Başbakanımızın diğer programlarını, orada vermiş olduğu mesajları kaçımız takip ediyor? Telgraflar var.
Faruk Çelik Bey, Sayın Bakanımız, 2023'e doğru Reformlar Konferansı'na davetiniz için teşekkür ederim. Yoğun programım nedeniyle katılamayacağımı üzüntüyle belirtip düzenlenen konferansın başarıyla tamamlanması. Sadece isimleri okuyacağım. Nurettin Nebati, İstanbul Milletvekili. Mehmet Kasım Gürpınar, Şanlıurfa Milletvekili. Mehmet Akyürek, Şanlıurfa Milletvekili. Büyük Kongre'de 63 maddelik bir reform paketi vardı. Oradaki misafirler teşkilat üyelerine bildirmişti. Bu reform paketi neleri içeriyor, nelere kapsıyor, neler hedefleniyor Türkiye'deki bu değişim sürecinde ve 2071'e ile ilgili neler düşünüyor? Üyesi, hemşerimiz Mazhar Bağlı Bey bugün bu konularda bize bilgi verecek. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Buraların yani o kadar iş yoğunluğu olduğunu biliyorum kendilerinin. Hem okulda hem parti genel merkezinde. Sağ olsunlar. Bizi kırmadılar, ikilemediler yani. Hemen kabul ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben kendisini buraya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok ciddi anlamda dünyanın pek çok yerinde kafamızdaki var olan o yüce değerin gerçekten Kant bu hukuku şöyle tanımlıyor. Çok ilginç bir şey. Politik bir hayır işi diyor. Yani yüksek bir hayır işidir diyor. Eğer insanlar arasında bir hukuku, bir adaleti tesis ederseniz, tıpkı bizim buradaki genel olarak İslami inancın ortaya koymuş olduğu cari sadakalardan birisi olarak her daim defterimize sevap yazılabilecek bir hayır işi olarak tanımlar bunu eğer adaleti tesis ederseniz diyor. Dolayısıyla böyle bir adalet tesis edememişiz. Biz bu coğrafyanın insanların kendine olan özgüvenini tesis etmiş olmak inanılmaz bir başarı. Ve bu başarılara paralel olarak diğer alanlarda var olan sorunların da çözülmesini insanlar bekliyorlar ve arzu ediyorlar. Ki bunlar üç temel alanda düğümleniyor. Bunlardan birincisi etnik meseleler, yani daha açık bir ifadeyle söylemek gerekirse Kürt meselesi, bir diğeri din vicdan özgürlüğü meselesi ve bir diğeri de bu benim bahsettiğim ekonomik alandaki canlanmanın bütün toplumsal katmanlara adil bir biçimde paylaşılmasını sağlamak. Bunları gerçekleştirmek gerçekten kolay değil. Sebebi şu, bizim önümüzde devasa bir problem olduğunu zaten görüyoruz ve farkındayız. Birincisi bunlar çok eski sorunlar. Yeni sorunlar değildiler. Şimdi bize deniliyor ki Kürt meselesi 10 yıldır iktidardasınız, niye çözmediniz? Efendim bu 10 yıllık bir meseledir. Affedersiniz 200 yıllık bir meseledir. 10 yılda çözülebilecek bir mesele değil. Birileri şöyle bir mistifikasyon yapabilir. Bize yetki verirseniz bir saat içerisinde çözeriz diyebilir ve gerçekten de insanları bu tür bir İyimserlik içerisinde koyup bir tanrı makine gökten insin, bütün işleri halletsin gibi bir atmosfer oluşturabilir. Bunun hiçbir sosyolojik ve gerçeklikte karşılığı yoktur. Ortadan kaldırmaktadır. O halde bizim yapmamız gereken burada bu bahsettiğimiz sorunların her birisi için kendimize ait bir yol haritası belirlememiz gerekiyor. Bu yol haritasının nihai noktada varacağı konum ise Türkiye'nin bu sorunlarını çözdüğü ve bölgesinde bir aktivite de inanılmaz bir güvenilirlikleri ortaya çıkıyor. Bizim 2023 ve 2071 hedeflerini ortaya koymazsak bütün gelecekle ilgili kaygılarımızın sadece ve sadece siyasi ikballe ilgili bir kaygı olmasının ötesinde bir anlamı olmaz. Bir millet oluşturduğu bir dönüm noktasıdır. O gün 3 tane Türk obası vardı, 17 tane Kürt aşireti vardı, bilmem kaç tane Çerkez vardı, bilmem kaç tane Urfa'dan Arap kabileler vardı. Dolayısıyla bu coğrafyadaki Müslüman halkların oluşturmuş olduğu bir birliktelik söz konusu. Sadece Anadolu'ya Türklerin kapısının açılması anlamında okumak doğru değildir. Ve buradan bütün dünyaya şöyle bir mesaj verilir. Siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ne kadar provoke etmek isterseniz provoke etmeye çalışın, nihai noktada biz bir ve beraberiz ve bu birlikteliğimiz sizin bir takım politik projelerinizle veya hesaplarınızla kolay bir biçimde bozulmayacaktır. Herkes hesabını buna göre yapsın mesajı vardır. Bir. İkincisi de eğer biz önümüze gelecekle ilgili gerçekten bir ütopya koymazsak bugünümüzü çok sağlıklı bir biçimde okuyamayız. Eğer biz gelecekle ilgili daha kalıcı bir takım projeler üretmek istiyorsak biz geçmişle ilgili, bugünle ilgili çok ciddi anlamda derin okumalar ve var olan sorunları görerek çözmek durumundayız. Dolayısıyla AK Parti'nin esasında bir dava sahibi olduğunu, bir medeniyet tasavvuru sahibi olduğunu ve bu medeniyet tasavvurunun da parametrelerinin hem tarihi hem bugünün koşullarıyla birlikte tesis edildiğini görmemiz gerekiyor. Ve bizim ortaya koymuş olduğumuz bu yapılanmanın esasında benim baştan anlattığım devletle toplum arasındaki farklılaşmayı, farklı yöne giden iki farklı pozisyonu çok ciddi anlamda birleştirmeye benzer. Sokrates'in çok meşhur bir anekdotu vardır. Der ki insan iki ruhlu bir yaratıktır, bir canlıdır. Bunun her bir ruhunun bir tarafa çeken bir at arabasına benzetir. Yani bir at arabası, biri önünde birisi arkasında iki tane at var der. Bunlardan birisi insanları iyiliğe, güzelliğe, erdeme, etiğe götürmek ister. Birisi çok affedersiniz pisliğe, kötülüğe götürmek ister. Siz hangisini daha çok beslerseniz, hangisini daha çok birleşmesini sağlayacak bir ortam oluşturursanız, hangisine daha çok gerekli bakımı yaparsanız sizi oraya götürür. Eğer siz Daha iyiye götürmesini inandığınız atı besleyebilirseniz doğal olarak sizi o tarafa götürecektir. Ama bunlardan bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz ve halen de bu tür örnekleriyle sık sık karşılaşıyoruz. O halde her birisinin farklı bir biçimde ses çıkardığı birbiriyle uyumsuz bir koro olduğunu düşünün. Takdir edersiniz ki bizim arzu ettiğimiz birbiriyle uyumlu bir koronun her birisinin üzerine düşen hangi notada hangi ses çıkarması gerektiği enstrümanın çalmasını yerine getirmesidir. Bunun sağlanmadığımız sürece de ne Kürt meselesi, ne Alevi meselesi, ne bu milli gelirdeki artışın adil bir biçimde bütün insanlar arasında paylaşımı, ne de bizim çokça arzu ettiğimiz gerçekten gençlerimiz için çok sağlıklı bir toplumsal dayanışma ruhunun oluşması gerçekleşmeyecektir. Bu mutlaka bunu yapmak durumundayız. Eğer gelecekle ilgili bir takım kaygılarımız varsa, sadece taraftan devletin üzerine oturmuş olduğu temel bir ideoloji, bir felsefe var. Öte taraftan halkın arzu ettiği ve halkın temelinde kendi özünde sahip olduğu bir takım değerler var. Bunları birbiriyle uyumlu hale getirmek. Bir şöyle denilebilir. Tabii ki bu yollardan birisidir. Niye yaptılar diye tabii ki sorma hakkımız var ve karşısına çıkma hakkımız da var. Toplumun üzerinde bir baskı kurarak herkesi devletin ideolojisinin kalıbının içine sokmak gibi bir deliliğin içerisinde bulunanlar olmuştur. Olabilir. Yani böyle bir uygulamada bulunan başka komünist rejimler de var, başka dikta rejimleri de var. Ama bugüne kadarki bütün tarihsel uygulamalara baktığımızda hiçbirisi ama hiçbirisi başarıya ulaşamamıştır. Bir Sovyet kardeşliğinin Stalin'in tesis etmek gibi bir ütopyası vardı ve bu Sovyet kardeşliğini tesis ederken epeyce insan telef olduğu zaman kendisine bir takım eleştiriler yapılıyor. Deniyor ki ya işte başkan siz bir Sovyet kardeşliğinin tesis edilmesini çok arzu ediyorsunuz. İyi bir şey yapıyorsunuz. Yani biz de istiyoruz işte bütün Sovyetler bir ve beraber olsun, kardeş olsun, işte ta Ukrayna'dan tutun da bilmem Balkanlara kadar, Balkanlardan Kırım'ın ta yukarısına kadar, Sibirya'ya kadar, oradan Doğu Almanya'ya kadar dünyanın neredeyse üçte birlik bir alanda bir Sovyet kardeşliğini tesis etmek istiyorsun. İyi de yani olmuyor yani bir türlü bunu beceremiyoruz. Diyor ki orada Stalin meşhur sözüdür. Efendim omlet yaparken tabii ki yumurtalar kırılacaktır. Tabii ki bazı insanları biz sabun fabrikalarına göndereceğiz. Bazılarını bilmem Sibirya'ya göndereceğiz. Bazılarını başka yerlere göndereceğiz diye söylüyor. Ve bunun için çok büyük bir çaba sarf ediyor. Ve nerede kırılıyor biliyor musunuz? Artık bu işin mümkünü yok.
Bu tür bir ideolojik kaygı dolayısıyla tepeden inmeci, toplumsal dinamiğin kendi iç değişim parametreleriyle, referanslarıyla uyumlu olmayan bu tür ideolojik dayatmaların bir Sovyet kardeşliğinin tesis edilemeyeceğini ne zaman fark etti biliyor musunuz? Rusya'da çok büyük bir deprem oluyor. Ve bu depremde işte Azerbaycan'da, Kırgızistan'da, Kırım'da, Ukrayna'da, Ermenistan'da insanlar ölüyorlar ve bütün Rusya'dan kan toplanıyor. Bütün bu insanlar için işte o kanlar hastalara verilmek üzere hastanelere gönderiliyor. Hastanelerdeki insanlar ilk şuna bakıyorlar. Bakın bakayım bu kan kimin kanı diyor. Mesela bir Ermeni diyor ki bu Azerilerin kanı, istemem diyor, bırak gideyim ölüm diyor. Bana ne diyor Azeri kanı? Veya Ermeni birisi kimin kanı diyor? Azeri kanı. Azeri birisi gelmeci bir biçimde insanlara dayatmak suretiyle belli bir ideolojinin içerisinde zorla insanı sokmak istediğinizde bunun hiçbir karşılığı olmuyor ve bir türlü o arzu ettikleri Sovyet kardeşliğini tesis edemedikleri kişi olmuştur ama esas toplumsal yönlendirmeyi ve değişimi tetikleyen faktörlerin bunlar olmadığını çok net bir biçimde tarihten biliyoruz. O halde biz demek ki tepeden insanlara bir ayar vermek gibi bir ukalalığın içinde bulunmamamız gerekiyor. Bir. İki, nedir toplumun talepleri? Bunları dinlemek gerekiyor. İnsanlarımız ne istiyorlar? Gerçekten nasıl bir yönetim organizasyon örgütlenmesinin gerçekleşmesini istiyorlar? Şunu net biliyoruz ki bu anlamda sorduğumuz ilk soruda insanlar yönetimin içerisinde kendilerinin de birer aktör olarak, belirleyici birer birey olarak var olmak istiyor. Bizim de fikrimiz olsun çünkü yönetim işi bir birlikte kurulan bir organizasyon işidir ve dolayısıyla bunu işin içine dahil olmak istiyoruz. İki, bu yönetim işinin içine dahil olduktan sonra da yapılan işlemlerin şeffaf olmasını istiyoruz.